Esselamu aleyküm.
Merhaba. Annem nerede?
Şakila teyze ve annem şu taraftalar. Oturmak ister misiniz?
Hayır, sağ ol. Sadece annemi almaya geldim.
Ama neden? Yemekten sonra gidersiniz.
Zahmet etme lütfen. Sen arkadaşlarınla ilgilen. Ben annemi alayım.
Dua, o kimdi? Yoksa Hollywood yıldızı mı?
Şakila teyzenin oğlu Müstecap Amerika'dan geldi.
Vay canına, film yıldızlarına benziyor.
Evli mi bekar mı acaba?
Nişanlı olabilir mi?
Of Allah'ım, ne kadar ucuz davranıyorsunuz. Sizinle arkadaşlık etmeden önce daha iyi düşünmeliydim. Hayal kırıklığına uğradım.
Şaka yapıyoruz canım.
Dua, bu ikisi hep benim baktığım çocuklara bakıyorlar. Bırak bir kere de ben bakayım.
Ona bakmak mı istiyorsun? Size saygımı kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlarımsınız.
<laughs> Bu ne güzel bir sürpriz. Senin gelemeyeceğini sanıyorduk.
Nasıl gelmeyeyim ki? Sizi göresim geldi.
Çok nazik bir çocuk.
Öyledir.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhabalar. Nasılsın? Nereye gitmeye hazırlanıyorsunuz? Hemen ayrılacak mısınız?
Biz...
Beni almaya geldi.
Yo yo, öyle olmaz. Daha oturup yemek yiyeceğiz. Anne, yemek ne zaman?
Lütfen buna hiç gerek
Yemeden gitmek olur mu canım? Birlikte yiyelim.
Yemek servisini başlatın.
Olur tabii, hadi. Buyurun.
Geç anne.
Geç oğlum, hadi.
Lütfen.
Geç geç.
Ne? Sana evlenme teklifi etti ve sen hayır mı dedin? Şaka mı yapıyorsun?
Hayır, şaka yapmıyorum. Bu gerçek.
İnanamıyorum.
Dua, aklını mı kaçırdın? Nasıl böyle aptalca bir karar verebilirsin? Nimra teyzeyle Seccad amca nasıl destek olur? Bana böyle bir kısmet çıksa ailem beni zorla evlendirir. İstemesem bile o imzayı atarım yani.
Sen daha ne istiyorsun ki? Zengin, eğitimli, iyi aileden gelen bir iş adamı. Her yönden mükemmel. Nasıl şükretmiyorsun? Bak, istemiyorsan söyle, ben evlenirim.
Hey, şşt! Biraz susun kızlar. Biz o çocuğu Dua ile evlendireceğiz. Çok yakışıklı bir eniştemiz olacak. <laughs>
Bu umutlarınızdan ve dileklerinizden vazgeçin. Çünkü ben teklife çoktan hayır dedim. O da duydu. Bu yüzden suratı asık zaten.
Ah Dua, sen gerçekten de aptalsın. Böyle güzel bir teklife hayır demek...
Evet.
Affedersiniz. Dua, yemek servisine başlayalım mı? Geç oluyor.
Peki anne, ben hallederim.
Tamam, siz konuşun.
Neyse Dua, sen görevlerini yap. Yemek işini ayarla ama o çocukla vakit geçirmeyi de sakın ihmal etme.
Sus, ben gidiyorum. Susun.
Bence çok yakışıyorlar.
Birbirleri için yaratılmışlar. Şunlara bakın.
Gördün mü?
Evet, çok güzel.
Işıklandırmalar harika olmuş.
Ben de böyle bir yerde kutlamak isterdim.
Şahane, çok güzel bir organizasyon olmuş.
Aslında ben hiçbir şeye karışmadım. Hepsini Dua ayarladı. Bugün bütün övgüyü o hak etti.
Evet, görebiliyorum. Maşallah, Dua gittiği her eve iyi kaderini de yanında götürür.
İnşallah.
Sizin için sakıncası yoksa biraz dinleneceğim.
Hayır kızım, bizim için ne sakıncası olabilir ki? Belli ki yorulmuşsun. Hadi git dinlen.
Teşekkür ederim. Siz yemeğe devam edin. Birazdan dönerim.
Hadi Müstecap, başla sen.
Sence öyle mi? Hayır.
Müstecap, sen neden bir şeyler yemiyorsun?
<laughs> Ciddi olamazsın.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Yemek güzel miydi?
Çok güzeldi.
Neden geldin? Bana bakar mısın? Neden geldin?
Bilmiyorum anne. Gerçekten rahatsız oldum.
Neden hayatım? Neden böyle bir şeyi kafana takıyorsun ki? Yavrum, hayat bu. Her şey olup biter. Bazen kazanırsın, bazen kaybedersin. Hepsi hayatın bir parçası.
Anne oğul ne kaynatıyorsunuz bakalım burada?
Hiçbir şeye gidelim artık. Onlar da yoruldu diyordum.
Kusura bakma, biraz meşguldüm.
Yok canım, ne ilgisi var, seni anlıyorum.
Bu delikanlı kaç yıldır uzaktaymış. Pakistan'a gelememiş. Artık geldiğine göre konuşmak istersiniz.
Amca, eğer sakıncası yoksa bir ricam olacak.
Tabii oğlum, söyle.
Amca, ben Dua'yla konuşabilir miyim acaba? Bunu nasıl karşılarsanız bilmiyorum ama sizin samimiyetinizi görünce...
Tabii, neden olmasın? Biz geri kafalı değiliz ki. Duayla konuşmak istiyorsan git konuş tabii, sorun değil. Tamam mı? Konuşabilirsin.
Evet. Hatta... Sugra, gelir misin?
Buyurun efendim.
Gidip Dua'yı buraya çağırır mısın lütfen?
Affedersiniz. Ben mümkünse Dua'yla baş başa konuşabilir miyim?
Dua oturma odasına gitsin.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Güzel bir yer, çok rahat görünüyor.
Teşekkür ederim. Burayı ben düzenledim. Oturmak ister misiniz?
Tabii. Sanırım buraya gelmem pek hoşuna gitmemiş olmalı.
Pek anlayamadım. Gelmenizi neden istemeyeyim?
Bu arada annenle babana sorarak geldim.
İyi. Onlara ne söylediniz?
Onlara dedim ki, Dua ile yalnız konuşmak istiyorum. Baş başa. Hiç itiraz etmediler ve izin verdiler.
Tamam. Peki konuşmak istediğiniz şey nedir?
Beni neden reddettin?
Ben aslında sizi reddetmedim. Sizin teklifinizi reddettim. Çünkü mazeretim vardı. Reddetmekle mazeret göstermek farklı şeyler. Bu hoşunuza gitmediyse özür dilerim. İnanın sebepsiz yere alınmışsınız. Sizin güçlü bir kişiliğiniz var. Her kız ilk görüşte sizden etkilenebilir. Ve bana söylediğiniz her şeye inanıyorum.
Öyle mi? Bu güvenin sebebini merak ettim.
Bugün arkadaşlarım sizden bahsetmeden duramadılar. Hepsi size hayran oldu.
Peki. Kendin için ne söyleyeceksin?
Ben kendim için ne söyleyebilirim ki?
Ben söyleyeyim mi?
Elbette. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben sorun etmem.
Peki. Bak Dua. Annemden hakkında çok şey duydum. Dua böyledir. Dua şöyledir. Dua olağanüstü bir kız falan dedi. Seninle tanıştığımda fark ettim ki annem son derece haklıymış. Dua belki bana inanmayacaksın. Ama ben şimdiye kadar kimseye böyle ilgi duymadım.
Ben tanıştığımızdan beri sadece seni düşünüyorum. Kendime çok şaşırıyorum. Ama sen ilham vericisin. Ve bana sorarsan, hayatta böyle insanlarla karşılaştığın zaman onları kaybetmemelisin. Ve haklıyım. Dua, söylemeye çekiniyorum ama ben sana aşık oldum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.